Cimbom Talk'tan herkese merhabalar. Bugün yine stüdyodayız. Galatasaray'ın Konyaspor maçıyla oynadığı ve hemen ardından Fenerbahçe'nin de puan kaybıyla gelen e, puan farkını konuşacağız ve bundan sonrasını konuşacağız. Yine her zaman olduğu gibi Musa ile beraberiz. Bir süredir e, yayın yapamamıştık iş yoğunluğumuzdan ötürü. Ama tekrar stüdyomuzda Musa ileyiz. Merhaba Musa.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım. Fenerbahçe sağ olsun, ne kadar iyi olunabilirse. <laughs> Ee, bence Galatasaray konuşalım her zamanki gibi.
E, tabii.
Sorularım var. Ee, güzel bir program olacak diye düşünüyorum. Ee, hatırlatmanı yap ve başlayalım.
Kanalımıza abone olup videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu destekleriniz bizim için çok önemli. Videoya başlayalım sorularına abi.
Şimdi Fenerbahçe maçından sonra e, Galatasaray artık adım adım şampiyonluğa gidiyor diyebilir miyiz? E, bunu sormak istiyorum önce. Ardından da Sivasspor maçının e, değerlendirmesiyle başlayalım.
Abi Sivasspor maçına geçelim. Geçmeden önce ilk soruna cevap vereyim. Galatasaray, ben matematiksel olarak şampiyonluğu görmeden şampiyonluk e, sevincine, havasına girmem. O formayla bu yayına gelmem. Şampiyon olduğumuz gün burada formamızla, yayınımızda, videomuzda çekeriz. E, ama dediğim gibi Galatasaray matematiksel olarak hani garantilemediği sürece ben her zaman temkinli olmaktan yanayım. Birazdan detaylarda bunlardan bahsedeceğiz. E, o yüzden Galatasaray'ın sekiz puan olması tabii ki büyük avantaj. Ben yine şampiyonluk konusunda birçok insan gibi yani artık çok fazla temkinlilik konusunu abartmaya gerek yok diyenler var. Hak veririm ama ben temkinliyim abi. Trabzonspor maçında bir puan kaybı yaparsın. Fenerbahçe bence puan kaybedecek Başakşehir'de ama hani olur da yener falan. Hani bir anda anlamsız bir son haftalara girilebilir. O yüzden hiç gerek yok. Biz olduğumuz gibi oynamaya devam edelim. Bu güçlü oyunu devam ettirelim. Ee, ve galibiyetimizi alıp dönelim Trabzon'dan diyorum. Ee, hazır güçlü oyun demişken ikinci soruna geçelim. Sivasspor maçı. Yani maç öncesi özellikle e, orada şeyin oynaması, Morata ile başlaması Okan Hoca'nın. E, dört dört ikide Sara'dan vazgeçip dört dört iki gibi daha doğrusu. Morata ile başlaması biraz maç öncesi kadro eleştirileri yapılmıştı. E, hocanın özellikle işte haftalardır süregelen güzel oyunu e, bozacak işte bu tercih, Morata tercihi gibi yani şey, söylemler verdi. Ama abi yani şunu da anlamak lazım. E, karşınızdaki Sivasspor böyle maçlarda özellikle takımınızda geçen hafta iki gol atmış. Morata gibi sonuçta İspanya dünyada yani önemli bir isim zaten ama İspanya milli takımının da kaptanı olan bir adam iki gol atmış. Ertesi hafta içeride ligden düşmesi e, beklenen ya da düşmek üzere olan bir takımla oynuyorsun. O zaman yani sen İspanya milli takımının kaptanını bir önceki haftada iki gol attıysa oynatırsın. Ya burada ben Okan Hoca'yı çok eleştirmiyorum. Artı şu da var. Bir kere Galatasaray Morata ile Osimhen oynadığı zaman dört dört iki oynamıyor.
Yani Morata'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi de zaten e, mücadelesi, top kapması. Geçen maçta da altıya dörttü galiba, ikili mücadelesi var. üç veya dörtlü top kapması vardı Morata'nın. Morata aslında on numara gibi oynadı. Hatta bazı maçlarda ki Sara'dan çok daha verimli oldu defansif anlamda. Onu söyleyebiliriz. Bazen yani Sara'nın iki üç top kapmayla bitirdiği maçlar oluyordu. Ben on numara, yani Sara verimi alamazsın Morata'dan ama on numara gibi oynadı. Okan Hoca'nın yine oyundan vazgeçtiğini düşünmüyorum, güçlü oyundan. Ki dediğim gibi Sivas'tı. Zaten otuz dakikada Galatasaray fişi çekti. Burada Osimhen'in varlığı çok önemli. Galatasaray'da Yunus'un ne kadar önemli olduğunu gördük. Özellikle ilk golde gerçekten inanılmaz bir pas attı. Galatasaray gerçekten rakiplerini çaresiz bırakan bir oyun oynuyor artık. Yani ne yaparsan yap olmuyor. Öyle itiyor ki rakibi kendi kalesine doğru. Yani dönen toplarda mutlaka oradan birileri geliyor. Zaten e, Torreira'ya birazdan geldiğimizde konuşuruz bunu ama Torreira'nın da bu kadar gol atmasının sebebi e, tabii ki Lemina'nın gelmesi ama Lemina'nın gelmesiyle takımın öne çıkması, seken topları e, tamamlayıcı oyuncu olması ve duran toplardaki zaten e, Galatasaray'ın kalitesiydi. E, istersen biraz da oyuncu performanslarından bahsedeyim. E, Eren Elmalı'dan bahsetmemek olmaz. İlk iki golde e, yani mutlaka Eren Elmalı'ya orada bir kredi vermek lazım. E, Eren gerçekten e, Okan Hoca da onu biraz farklı kullandı bu sefer. İç kısımda konumlandı. Mesela Barış'la birlikte orayı çapraz kullanıyorlardı. Ama iki golde de biz Eren'i ceza sahası içinde sol çaprazda gördük. Ve e, birinde gerçekten Osimhen'e çok net kesti. Diğerinde de zaten şut attı, direkten döndü ki orada kalecinin de bir müdahalesi var. E, gol atabilseydi ben de çok sevinecektim. Eren Elmalı gerçekten müthiş e, performans veriyor. Sakatlığıyla ilgili Okan Hoca önemli olmadığını söyledi. E, umarım Trabzon maçında e, Eren'den olmayız. Ama şunu da belirtmek gerekiyor. Önümüzdeki yılın e, yani kadro mühendisliğini yaparken Galatasaray'ın özellikle Okan Buruk bu planlamada sol bek herhalde en rahat kısım olur. Yani çünkü yani Jakobs'un sakatlanmadığı senaryolarda Eren Elmalı ile Jakobs birbirine çok benzer profil. İkisi de yani ısıran oyuncular. İkisi de fiziksel olarak güçlü oyuncular. Galatasaray'ın tam bek profili için yani biçilmiş kaftan oyuncular. Galatasaray'ın o yüzden Okan Buruk önümüzdeki yıl bence İsmail Jakobs'un da zaten sözleşmesinin opsiyonun uzadığı düşünülürse sol bekte çok rahat edecek. Bunun dışında tabii ki Osimhen'e değinmek lazım. Yani Osimhen birazdan onu transfer kısmında konuşurken değineceğiz ama yani keşke kalsa. Galatasaray'ın Osimhen'in olduğu senaryoda bu oyunun güçlü olmaması imkansız. Yani sıkıştığın noktada çünkü Osimhen devreye giriyor ve yani mutlaka puzzle'ı çözüyor. Ve tabii ki Torreira. E, Torreira üç yıldır lige damga vuran bir oyuncu. Bu sene artık zirveye ulaştı. Çünkü e, gol katkısı da yapıyor. Önceki sezonlarda oyunuyla zaten oyunun içinde vardı. Güçlü oyunun en önemli temel taşıydı. Omurganın hani tam göbeğiydi. Ama artık skor katkısı da yaparak gerçekten Torreira kariyerinin zirvesini yaşıyor e, diyebiliriz abi.
Sivas maçından çıkalım o zaman. E, Fenerbahçe Beşiktaş maçında maç sonunda Mourinho'nun söyledikleri var. E, bir derbiden daha yenilgiyle ayrılmasının ardından e, şu ifadeleri kullandı. Elimden gelen her şeyi yapıyorum e, ama yapabileceklerim sınırlı. E, bu ligin kazananı zaten sezon başından belliydi diye maç sonu e, direkt e, röportajında bunu söyledi. E, bununla ilgili sen neler söyleyeceksin?
Abi Mourinho yani yine kaybetti bir rakibine daha ikinci kez Beşiktaş'a e, kaybetti. Puan kaybetti kendi sahasında. Fenerbahçe'nin hocasının madem hani böyle bir e, problem olduğunu, böyle bir işte şampiyonun belli olduğunu düşünüyorsan neden bu görevi kabul ettin diye sorarlar adama. Kabul etmeseydin. Çünkü sana muhtemelen Ali Koç da daha önce söylediği gibi söylemiştir. Ben varken burada zaten bizi şampiyon yapmıyorlar. Yapı var. İşte şampiyon zaten belli. Sene başından beri bu tür söylemlerle e, ilerliyorsun. O zaman istifa etseydin. Böyle bir yerde bu göreve niye talip oldun? E, ya da niye en başında kabul ettin? Bunun dışında yani tamam bir yapı, işte hakemlerin Fenerbahçe'ye karşı bir düşmanlığı olduğu konusunda fikri varsa e, Sayın Mourinho'nun e, ligde hiç kırmızı kart görmeyen bir Fenerbahçe var. E, bu yıl hakem hatasıyla puan kaybettiği bir maç var mı Fenerbahçe'nin? Bence yok. Ya bunu Fenerbahçeliler de söyler. Ha şöyle olabilir. Fenerbahçe iki gol atmıştır, penaltısı verilmemiştir. Zaten maçı kazanmıştır. Hani hakem hatasıyla puan kaybettiği bir maç yok. Aksine ben desteği de yani Fenerbahçe'nin lehine olduğunu düşünüyorum. Çünkü federasyon nezdinde de böyle bir destek var. Yabancı hakem istiyor, getiriyor. Diğer bütün takımlar bas bas bağırıyor yabancı hakem diye. Hiçbir şey olmuyor. Ali Koç ne isterse oluyor. E bunun dışında ligde tek rakibim var. Galatasaray. Diyelim ki Galatasaray'a karşı işte bir lobi var. Senin dediğin gibi. Şampiyon belli. E neden iki maçta da yenemedin? Hakemden dolayı mı? Ya maçlardan sonra hakem konuşmadı. Bir maçtan sonra zaten şeye çıkmadın. Basın toplantısına çıkmadın. Yüreğin yetmedi herhalde, bilmiyorum. Bahaneler ürettin. E diğer maçı zaten Türkiye Kupası'nda maç oynadın. Yine kazanamadın. İçeride ligde kazanamadın. Bunları yendikten sonra şunu derdim belki. Zaten geçen yıl Fenerbahçe demişti ya işte biz daha iyiyiz. E, biz onları yendik. O zaman abi Galatasaray'da sen kendi evinde yeneceksin ve diyeceksin biz rakibimizi yeniyoruz ama hani hakemlerden dolayı olmuyor. Belki o zaman birilerinin kafasında, yani taraftarının kafasında bir mantığa oturur ama şimdi senin anlattığın bu hikayelere taraftarın da inanmıyor. E bunun dışında ligde ilk beşteki rakiplerle bir lig yapılsaymış Fenerbahçe sonuncu oluyor. E Bunları da anlatacaksın o zaman. Niye böyle oluyor? Ya Beşiktaş'a bir sezonda iki farklı hocayla yeniliyorsun. Ee, yani on maç yapsak bir tanesini yenerler, bir tanesinde de berabere kalırız herhalde dedin. İki maç oldu. İkisini de yenemedin.
Hatta Solskjaer de maçtan sonra dedi demek ki kalan sekiz maçı Fenerbahçe kazanacak dedi. Mourinho'nun açıklamasını sordular. Adam haklı, dalgada geçer yani. E bütün bunları söylüyorsun abi, karikatürize oluyorsun ondan sonra. Ama ya ben bunu daha önce seninle de konuştuk abi. E, burada ben Mourinho kendine söyleneni yapıyor. Mourinho bunu kullanır. Sen Mourinho'ya geldiği ilk gün burada yapı var. İşte e, oyuncular e, ne kadar uğraşsa da bu yapıya karşı biz mücadele edemeyeceğiz, edemiyoruz gibi şeyler söylersen Fenerbahçe oyuncu da inanmaz. Hoca zaten inanmıyor. Hani ben e, demiştim Mourinho çünkü ikinci yıl şampiyon olamazsam zaten ben giderim şeklinde. Hani ilk yıl adama bunu anlattıkları için kendisi çok rahat bir şekilde geldi ve bunları konuşuyor. Her fırsatta işte Türkiye'de şöyle, Türkiye'de böyle. Yani çalıştığı yerlerde sanki çok böyle hani sıkıntı yaşamamış gibi, milletin orasına burasına hani saldırıda bulunmamış, burnunu sıkmamış, ağzını yüzüne parmak sokmamış gibi konuşuyor. E, Mourinho Fenerbahçe'nin kendisine verdiği o konfor alanını çok rahat kullanıyor. Bu konfor alanını da verdiği için gönderemiyor herhalde e, Ali Koç. Ama dediğim gibi Ali Koç'un da kalması, Mourinho'nun da kalması ben Fenerbahçe'ye bir de bu kadar çok kadrosu değişecek önümüzdeki yıl zarar vereceğini düşünüyorum abi.
Ee, özellikle yenildiği maçlardan sonra bu tarz açıklamalar yapması aslında gülünç oluyor. Ee, yani maçta sıfır altmış, on yedi şut çekip sözü buna sıfır altmış beş X G ile oynamışsın bütün maçı. Ee, ondan sonra çıkıp böyle bir açıklama yapamazsın abi. on yedi şutu sen çekmek istediğin için değil, Beşiktaş izin verdiği için çektin zaten.
Bir de hani akan oyunda bir e, atağın yok. Bir atak vardı galiba. Nesyri'nin o penaltı bekledikleri pozisyon var ya. O pozisyondu. O pozisyonda da zaten penaltı değil. Onun dışında böyle hani organize bir hata yok. Talisca'ya geliyor, şut çekiyor ya da orta atıyorlar. Nesyri vurursa, bazen Talisca vurursa. Mert'in de ekstra performansı vardı ama yani e, sen böyle boğamadın abi, ısıramıyorsun sahada. Ya bir top var. Kaçıncı dakikaydı hatırlamıyorum ama ikinci yarının başları e, Fenerbahçe'nin baskısını ön alanda kırdı Beşiktaş. E, Rafa Silva aldı. Arkasında baskı var sandı. Sırtı dönük aldı. Döndü, baktı, sürdü, sürdü. Geri geri gitti Fenerbahçe. Abi ben orada inanamadım ya. Dedim Fenerbahçe şampiyonluğu bırakmış futbolcular. Ya bu çok net belliydi. O yüzden Mourinho da e, yani bu kadar gülünç duruma e, düşmemeli ya. Bak biz Mourinho'yu eskiden hani iyi prime dönemlerinde hani severdik. Ya ben oynattığı oyun defansif anlamda bir çözüm bulması vesaire bunları takdir ediyorduk ama bir insan kendini bu kadar gülünç duruma düşürmemeli artık. Bu kadar yükseğe çıktıktan sonra bu kadar dibi görmemen lazım.
Tabii bir de kesinlikle ya bir de e, Türkiye'de Seversin sevmezsin bir futbol oynanıyor.
Fenerbahçeli veya değil fark etmez yani.
Bir futbol ürünü var sonuçta. Yani oynanıyordan kastım Premier Lig, La Liga seviyesinde değil. Ama ha şu an sen de buradasın.
Sen de bunun bir paydaşısın bir de.
Burada bir e, ürün var ortada ama sen e, sürekli onunla ilgili açıklamalar yapıp eleştirip bir şeylerden bahsediyorsun. E, ama prime hoca olmak dediğin şey var ya, ben hani biraz ona katılmıyorum yani şu açıdan. Mesela Ancelotti'nin prime'ı ne zamandı dersin o zaman. Ancelotti daha geçen seneye kadar Şampiyonlar Ligi kazanıyordu. O seviyeler için hani prime olmamaktan bahsediyorum. Yani Mourinho'ysan her zaman Mourinho olursun. Guardiola'san her zaman o şekilde. Klopp'san o şekilde devam edersin. Hani biz seni bunun için getirdik zaten Fenerbahçeliler olarak. Doğru mu? Ama sen burada e, yani gerçekten kaybettiğin maçlardan sonra özellikle açtığın yani e, yayınlarda yaptığın açıklamalar e, bence şey Türkiye'deki taraftarlara da hakaret.
Ya Türkiye'deki e, futbol aklına, futbol üzerine konuşmaya çalışan saha içerisi vesaire bunların hepsine hakaret. Fenerbahçe'ye hakaret abi en büyük. E, en büyük hakaret Fenerbahçe taraftarına karşı. Onları aptal yerine koyuyor. Yani aklı başında Fenerbahçeli taraftar bunu zaten yemiyor. Ama e, gel gör ki hani Ali Koç e, yönetimi öyle bir çalışma yapıyor ki özellikle medyada. Ya mesela hala iki hafta öncesine kadar Fenerbahçe beş puan farkla şampiyon olacak diyen, buna inan, bence inanmıyorlar da hani bunu söyletilen insanlar var. Çok acayip bir çalışma yaptı yani bu sene Fenerbahçe medyada, özellikle dijital medyada. Ee, Mourinho da bu ekmeğine yağ sürdü Mourinho'nun. Böyle çıktı. Fenerbahçe taraftarı aptal herhalde dedi. Ee, çok büyük hakaret, en büyük hakaret onlara bence de dediğin gibi.
Aynen öyle. E, Mourinho'ya gerekli süreden fazlasını ayırdık. Tekrar Galatasaray'a dönelim o zaman. E, Galatasaray'ın artık hani yavaş yavaş şampiyonluk sesleri yani duyuluyor. Geliyor da değil. E, artık gelecek sezon konuşmak lazım bir de üzerine. E, transfer söylentileri var. İsmi çıkan oyuncular var. Gidecek gelecekler var. E, onunla ilgili bir gündem değerlendirmesi yapalım. Sonra da kapatalım.
Abi öncelikle biz taraftar olarak, yani şu anda biz taraftar hesabıyız. Bir profesyonel olarak bu işi yapmıyoruz. Ee, kendi bildiğimiz, hissettiğimiz şeyleri birçok taraftarın da hani aynı şeyleri hissettiğini düşündüğümüz şeyleri söylemeye çalışıyoruz burada. Bunların hepsi tamamen bizim fikirlerimiz. Biz ama gelip işte şu an şu gider, bu gider, bu kalsın keşke vesaire deriz. Ama yönetici düzeyinde bunların artık şampiyonluk garantilenene kadar konuşulmaması lazım. Yok işte Barış Alper şöyle e, fiyata gidilecek, biz Sané'yle zaten görüşüyorduk. Abdullah Kavukçu'nun böyle açıklamaları var. Bunları söylemenin şu an e, yeri yok. E, tamamen Okan Buruk'a, oyunculara destek veren, onları onore eden açıklamalar, konsantrasyon e, minvalinde açıklamalarla yöneticilerin devam etmesi lazım. E, bu çalışmalar perde arkasında yapılır. Ben yönetici bağlantı kursun, transfer için kurmasın demiyorum. Bunları yapmaları lazım. Network'ün neyse bağlantılarını şimdiden kurman lazım. Çünkü erken bitmesi için transferin ama dediğim gibi şu an bunları dillendirmemek lazım. Bunun dışında Galatasaray'ın kadro mühendisiyle ilgili, mühendisliğiyle ilgili önümüzdeki yıl E, şunları söylemek lazım. Muslera bir kere e, çok güzel bir vedayı hak ediyor. E, birçok şampiyonluğumuzda e, kesinlikle direkt katkısı var. Muslera'ya tukaka yapmadan, Muslera evet bu sene kötü. Bence önümüzdeki yıl kalmamalı zaten. Kendisi istesin istemesin fark etmeksizin. Vedalaşmayı bilmek lazım abi. Yenilenmeyi bilmek lazım. üç sene oldu. Futbolda üç sene çok uzun bir süre. Ee, aynı kadroyu koruyamazsınız. Muhafaza edemezsiniz. Mutlaka yenilemeler, işte yamalar yapmanız lazım bazı yerlere. Yama dediğim şu, e, hani şey vardır ya, aşı yapmak, fidana aşı yapmak, onun gibi. E, o yüzden Galatasaray'ın da bir kere önümüzdeki yıl Muslera gittikten sonra veda yapılacak. Mertens aynı şekilde vedalaşılmalı. E, Mertens artık hani futbolu kafasında bıraktığı çok belli. Ya da daha böyle düşük tempoda bir yerde belki devam eder Belçika'da vesaire ama bilmiyorum. Mertens'le de vedalaşılacak. E, bu vedaların yani onore edilerek yapılması lazım. Çünkü Galatasaray mesela işte Drogba, Taffarel e, gibi eski elit seviyedeki oyuncuların hala ekmeğini yiyor. Bir oyuncu alacağı zaman, transfer edileceği zaman mesela Gabriel Sara'nın Taffarel'le görüştüğünü biliyoruz. Felipe Melo ile görüştüğünü, işte Osimhen'in Drogba'yla ilişkisi olduğunu biliyoruz Galatasaray'a gelmeden önce. O yüzden Muslera gibi, Mertens gibi dünya çapında oyuncularla vedalaşırken de mutlaka onları onore edecek şekilde vedalaşmak gerekiyor. Galatasaray'ın önümüzdeki yıl için ise yani D N A'sı, kodları gereği, camia kodları gereği Şampiyonlar Ligi Avrupa'da başarıya artık bir şekilde ulaşması gerekiyor Okan Buruk'un. Ben Okan Buruk'un da son açıklamalarda, yani son üç dört maçtaki her maçın sonunda açıklamada keşke Avrupa'da da şöyle yapabilseydik, hani planlamamızı iyi yapabilseydik, gidebilseydik. Yani bunu çok istediğini biliyoruz. Buna yönelik bir çalışma mutlaka yapacaktır ama inceleyip sık dokuması lazım ve gerçekten o seviyeye uygun oyuncularla çalışması lazım. Hem on birde hem de rotasyon sürecinde. Ee, bu anlamda Osimhen'in Galatasaray'da kalıp kalmayacağı çok birçok şeyi değiştirecek. Yani Osimhen Galatasaray'da kalırsa ve kalmazsa diye iki farklı bir senaryo var önümüzde. Kalması durumunda yani Galatasaray'ın bir kaleciye, bence artık on numara gibi oynayabilen ama daha çok sekiz numara gibi bir oyuncuya ihtiyacı var. Hani Mertens, işte Sara şeklinde oynuyoruz ya, Mertens'in gideceğini düşündüğümüz için oraya Sara'yı birlikte, Sara'yı yedekleyebilecek veya onunla birlikte oynayabilecek. Yine altı numarada Berkan var ama ben e, Torreira'yı sekizde kullandığımızı düşünerek altı numara yedeği altı sekiz oynayabilen bir yedek oyuncu alınması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki Abdülkerim'in e, yedeği olarak sol stoperimiz yok. Bir sol stoper mutlaka gerekiyor. Ben Nelson'un geleceğini ve kalacağını yedek olarak, Davinson'un yedeği olarak kalacağını düşünüyorum. Cuesta ile yolları ayrılacaktır. Ee, sağ bek mutlaka düşünülecektir. Jelert'in e, gideceği ya da kiralanacağı konusunda. Yani çünkü Galatasaray bir yatırım yaptı oraya. Yani o yatırımı mutlaka değerlendirmeye çalışacak önümüzdeki yıllarda. Belki daha değerli, işte on on iki milyonlara çıkabilirse mutlaka gönderebilecektir.
Dolayısıyla Galatasaray'ın kaleci, yaratıcı bir sağ kanat, sağ bek üç etti. E, stoper dört, sekiz numara ve e, yani bunları düşündüğün zaman en az beş tane transfere ihtiyacı var önümüzdeki yıl. Yani aslında baktığın zaman bir Mertens de Muslera gidiyor ama Galatasaray'ın bu sene rotasyonda yaşadığı sıkıntıları çözmek adına da e, bu transferlere ihtiyacı var. Bu profilleri daha de, e, detaylı bir şekilde değerlendireceğiz sezon sonu. Önümüzdeki yılla ilgili ne yapılması gerektiğiyle ilgili mutlaka bir yayınımız olacak zaten. Orada değerlendireceğiz geniş kapsamlı böyle bir dosya şeklinde. E, ve tabii ki en önemlisi de şunu belirtmek gerekiyor. Yerli oyuncu. Galatasaray yerli oyuncu olmadığı için, Türkiye'de yetişen oyuncu olmadığı için Avrupa'ya eksik oyuncu yazmıştı biliyorsun. E, bununla ilgili de yani hepsini dediğim gibi kadro mühendisliği programımızda e, sezon sonu konuşacağız ama önce şu beşinci yıldızımızı bir takalım, şampiyonluğumuzu görelim abi.
Teşekkür ederiz. Bu yayının da sonuna gelelim.
Ben teşekkür ederim. O zaman hatırlatmamızı yapalım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Tekrar görüşmek üzere.